Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ee, Ekim, buğday ekim gününden, son gününden daha doğrusu sizlere sevgilerimi yolluyorum. Ben Deniz Arda Bayrak. Ee, Tekirdağ Ergene ilçesi Misinli köyünde çiftçilik yapmaktayız. Şu an e, son parçalarımızı ekiyoruz. bir, iki, üç parçamız var burada. Onları ekiyoruz. <clears throat> Buradaki son parçalarımızı e, tohumluk buğday için sıfır tohum aldık. Yaklaşık yüz altmış kilo. E, dönümüne yirmi yedi kilo ekiliş yapıyoruz. E, Mimzer Kurt marka on yedi ayak. Önceki videolarımdan söylediğim gibi e, Türk Fiat elli beş elli altı doksan üç model Avrupa tapalı bir motor. Saatini soracak olursanız ben de bilmiyorum. Yıllar evvel bozulmuş. iki binlerde falan, iki bin birlerde. Şimdi on bin vardır herhalde. Motor rektifiye görmedi. Hiçbir şey görmedi. Sadece bir pompa rektifiyesi oldu. Ee, senelik bakımlarını yapıyoruz. Yaklaşık yüz yüz elli dönüm arasında bir yer işliyoruz zaten. Bu görmüş olduğunuz üç parça altı dönüm. Şurada kendimize bir bahçe gibi bir yer bırakıyoruz. Ee, bu kalan beş dönüm bir parçayı ekeceğiz. Bu beş dönüm parçada ee, dediğim gibi komple Hamza sıfır tohum olarak ekilecek. Seneye kendimize tohumluk çıkartacağız. Diğer tarlalarımıza ekmiş olduğumuz buğday Hamza tohumu gene. Lakin o dördüncü sene ekiyoruz biz o tohumu. Çıkardığımızı hep ilaçlatıp ilaçlatıp. O yüzden şu an e, böyle bir yeni anaç tohumuna geçelim dedik. E, şu an onun ekilişini yapıyoruz. Bunun arkasından bir merdane çekeceğiz. Haftaya e, değil de yarın öbür gün hafta sonu civarında kuvvetli yağışlar alacağını söylüyoruz. E, yaklaşık elli altmış kilo bir yağış alacak. Eğer elli altmış kilo yağış alırsa e, belki buğdayı yatağından çıkartabilir ve çıkmamasının sebebiyet verir. O yüzden bir merdane çekeceğiz. Toprağa bir bastırmamız lazım.
Ee, on beş kilo yirmi yirmi gübre taşın kesini attık. Bir Aysan. Şu görmüş olduğunuz tarlaya iki kere çekiç kesen marka Kobra. Ee, tabii cügülisini çektikten sonra ee, gübresini attıktan sonra bir kere yirmi birli merdaneli Aysan yaptıktan sonra bunun ekilişini yapıyoruz sizlerle beraber. Bu görmüş olduğunuz tarlamız biraz otlu. iki üç seneden beri ekilmiyordu. Ayçiçeğini ektik. E, pıtrak, ayrık, daracan ne ararsınız vardık. İlaç attık. Gene işe yaramadı. İlaç kurutuyor. Arkasından yenileri geliyor. İki kere, üç kere ilaç attım ben buraya. Hep sırt pompasıyla geldim. Ayçiçeği büyümüştü baya. Ee, bu kadar kurtarabildik. Verimlerini soracak olursanız e, bu sene yağışların olmayışından dolayı iki yüz kilolarda kaldık. Ama genel ortalamamız yüz seksen kilo. Bu tarlalarımız bir iki yüz iki yüz beşi var. Bu tarlalarımızın. Ama genel ortalamamız diğer kumluk yerlerimiz var bizim. Oralarla beraber ortalamamız yüz seksen bir kilo civarında. Pioneer yüz otuz ekiyoruz. Ee, başka öyle söyleyebileceğim bir şey yok. Bunun arkasından tırmık çeksek iyi mi olurdu, kötü mü olurdu onu düşündüm. Ama tırmık çektiğimiz zaman da zaten merdaneli Aysan'la Aysan'la toplayabildiğim kadar topladım. Merdane zaten bastı. Bir de tırmıkla bastırmayalım. Zaten kuru toprak. Haziran ayından beri yağmur yağmıyor. <clears throat> Ama görmüş olduğunuz bulutlar yarın bize yağış bırakacak. O yüzden bize son parçamızı ekelim dedik. Son parçalarımızı. Burası biraz dere boyu. Ayışık olduğundan dolayı e, nasıl desem size, buğday biraz orada zayıf. Oraya ayrıyetten bir çalışma yapacağım. Aradaki bir farkı görmek istiyorum bu sene. Buğday verimlerimi soracak olursanız iki sene önce yedi yüz on beş kilo Hamza ortalamam vardı. Geçen sene beş yüz altmış kilo en az, altı yüz otuz kilo en fazla. Ee, neden bu kadar yedi yüz on beşten altı yüzlere düştüm, beş yüz ellilere falan derseniz. Ee, geçen sene başak zamanı yağmur yağmadı. Birinci sıkıntımız o, taneye dolduramadı. Bir de bizim Trakya bölgesi Karadeniz rüzgarlarını seven bir bölge. Buğday özellikle. Serin rüzgarları. E, Lodos yani Marmara Denizi'nden esen rüzgar e, kurutmaya yönelik.
E, o yüzden tam o sırada da bir hafta bir lodos esti ve başağın işini bitirdi. E, yani lodos esmeseydi, bir de güzel yağışlar olsaydı gene altı yüz ellilerin altında olacağını pek düşünmüyorum. Yani bir yüz kilo bir fark attı. Bize bir yüz kilo fark attı o konuda. Ama bu sene Allah'ım Rabbim kısmet ederse gene rekor denemelerim olacaktır. Rekor denemelerim olacak. Bu buğdayın çıktığı zaman, yaklaşık kibrit çöpü gibi olduğu zaman ee, kelt atmayı düşünüyorum ama Enforcer'a da kaçabilirim. Şimdi ben Kelt'in karaçimi kaçıracağını düşünüyorum. Enforcer e, yok pardon, kusura bakmayın. Kelt e, dar yapraklılar için. Bizim de sıkıntımız sadece bir karaçimli problemimiz var. E, geniş yapraklı otlarla bir sıkıntımız, bir şeyimiz yok soracak olursanız. Ama e, şahsi fikrimi de soracak olursanız Kelt kullanayım diyorum. Enforcer karaçimi kaçırıyormuş biraz. E, o yüzden bilmiyorum. E, e, Kelt'in içine Hammer de katabilirim. Hammer de papatyayı kaçırıyormuş. Bu sefer Mart, Nisan ayında bir papatya ilacı atmak için girmek de lazım. O yüzden karışık. Ama büyük ihtimal Kelt Ammer karışımı yapabilirim. Öyle bir düşüncem, öyle bir şeyim var yani. Ee, bir Kelt Ammer karıştırıp e, buğday kibrit çöpü gibi olduğu zaman e, eğer yağışlı bir güne denk gelirsem, geçen sene çok güzel bir zamana denk getirdim. İlacı attım, tarladan çıktım, yağmur yağmaya başladı. Bu kelt dediğimiz ilacın da böyle aşağı işlemesi lazım. Bunu burasını yazdan bir sürmek istiyorum. Buğdayı biçtikten sonra. Şöyle derin bir sürüm e, ayçiçeği olacak işte buğdayı biçtikten sonra. Devrisi iki sene tekrardan böyle bir derin sürüm yapmak istiyorum. Ee, Yani buğdayı biçtik. Derin sürüm yaptım. Kasım üstü tekrardan yağmurlar yağdıktan sonra şöyle derin bir sürüm yaptıktan sonra burasının otunu yüzde elli yüzde altmış kurutacağımı düşünüyorum. Yani bu kadar olacağını pek zannetmiyorum. Bir de o sene günlerle de Intervix Plus kullanırsam daha tatlı olacak. Buraya ve şu üst taraftaki tarlaya Intervix Plus attık mı? Baba! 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 Duymadım. Arkasına bineceğim. Arkaya bineceğim. Arkaya bineceğim dedim. Hop hop. Hop. Hop!
Bağırma be.
Abi gireceksin. Tırmıklar dayandı.
Re.
Peder. Gideceğim mi bir kez daha?
Bu arada kaldı.
Tamam git o zaman. Peder tohum koyacağız.
He?
Tohum koyacağız. Da, bu yetmeyecek. Çok attı.
Bunun tamamını
Dökeceğiz.
yok, ekeceğiz mi?
Halledeceğiz şimdi. Bakacağız. Dur şimdi. Azıcık. Şimdi bir deliymiş bu da çok ya.
Nasıl diyeceğim mi?